İzleyelim.
Demirtaş haddini bilecek, sınırını da bilecek.
Başbakan Ahmet Davutoğlu Niğde'de halka hitap etti. Başbakan Davutoğlu, HDP Eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş'a Taksim bizim için kutsaldır sözleri üzerinden yüklendi.
Kimse Taksim etrafında yeni bir kaos çıkarmaya kalkmasın. Kaosa kesinlikle izin vermeyiz. Biz böyle dedik, barış çağrısı yaptık. Bu HDP'nin eş başkanı var ya, diyor ki Kabe nasıl Müslümanlar için kutsalsa, nasıl Kudüs Yahudiler için kutsalsa, Taksim de bizim için kutsal. Yahu bu nasıl söz? Ne inancı taşırsan taşı. Ama biz Kabe'ye şerik koşulmasına izin vermeyiz. Demirtaş haddini bilecek, sınırını da bilecek. Bu millet ikiyüzlülüğü affetmez.
Başbakan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun noter siyasetini bir kez daha eleştirdi.
Millete gelmekten çekinip notere giden birinin verdiği söze inanılır mı? Bizimle millet arasında